Bize ne olacak Cihan?
Mevzuatı mı soruyorsun yoksa?
Her ikisinde.
Mevzuatı soruyorsan belli. 6 aydan 5 yıla kadar hapis. Ama eğer suçu işleyen failin anası ya da babasıysa durum biraz farklı tabii. Hiç ceza almadan kurtulabiliyorsun. Diğerini soruyorsan eğer, bunu öğrenir öğrenmez her yerden, her şeyden aforoz edileceğiz. Arkadaşlarımız, dostlarımız, hatta ailemiz bile bizden nefret edecek, uzaklaşacak bizden.
Vebalı gibi davranacaklar bize.
Evet. Belki evi satmak en iyisi. Satıp gitmek en doğrusu.
Nereye?
Ne önemi var Aylin? Güney'e.
Bütün bunlara değecek mi peki Cihan?
Değecek tabii Aylin. Bu bir kangren. Sahip olduğumuz her şeye bulaştı. Ve biz eğer yeniden başlamak istiyorsak kesip atmaktan başka şansımız yok.
Nasıl bu kadar güçlü olabiliyorsun?
Çünkü ben şuna inanıyorum. Yıllar yıllar sonra yine böyle şahane bahçeli bir evimiz olacağına, Melisa'nın büyümüş böyle belki çocuğuyla beraber bize geleceğine, sonra Cemre'nin yaşlanıp iyileştiğine, evet ufak tefek sapkınlıkların oldu ama iyi ile kötüyü artık ayırt edebileceğine inanıyorum. Sonra Mert, yıllar yıllar sonra bahçenin kapısından içeriye girip karısıyla ve çocuklarıyla bizi affettiğini söyleyeceğine inanıyorum. Yine yıllar sonra büyük bir aile olacağımıza inanıyorum.
Bülent gelmiştir.
Ben bakarım.
Sürpriz!
Nasıl sürpriz ama? Baksana ya. Baya baya şaşırdı. Almayacak mısın bizi içeri?
Aa, <laughs> vallahi hiç beklemiyormuş beni. Bu kadar da belli edilmez canım. <laughs> Ay nasıl güzel, nasıl huzurlu bir gün.
Bir daha kanala ne zaman gideceğiz Azra abla?
Vallahi tatlım. Bir dahakine mutlaka annenin babanın izni olsun. Sonra bak benim başım yanıyor. Hı.
Evet tabii. Hadi bakalım Cemre, sen de odana geç yavrum.
Niye?
Cemre. Hadi kızım. Zaten Azra ablanı geldiğinden beri darladın yeterince.
Hadi Melisa sen de yavrum.
Görüşürüz Azra.
Görüşürüz.
Geleceğim.
Tamam.
Ay
Oo, çok tatlı bu ya. Masum kızım benim. Maşallah. Allah herkese böyle evlat versin vallahi. Maşallah. Çok böyle emrivaki oldu size de ama aslında hiç sevmem normalde. Şimdi Bülent çok ısrar edince kırmayayım dedim.
Vallahi mecburdum. Yani seni öyle orada bırakamazdım. Dün gece Azra'nın evine birisi girmiş. Kocaman kutunun içinde tek bir gül. Yanında da bir not. Aklımdan çıkmıyorsun diyor. Bugün de birisi arabasına not bırakmış. Gülü beğendin mi diye. Yani anlayacağınız Azra'nın maalesef gizli bir sapığı var.
O geçen gün bana anlattığınız dava açmak istediğiniz evli adam olabilir mi acaba?
Ne? Evli adam mı?
Şey değil ya, yok. Aa, yok yok. O olamaz. Çünkü o iş bitti.
Azra, bir dakika, bir dakika. Şunu bir anlatır mısın? Öyle bitti demekle olmaz. Değil mi Cihan Hoca? Cihan Hoca çok iyi profil çıkarır. Hiç yanılmaz.
Ay Aylin Hanımcığım keşke söylemeseydiniz ya. Bakın şimdi gördünüz mü?
Ay, ben bir an boş bulundum, özür dilerim.
Madem bir sorunlu sevgilin vardı ve sorunla ayrıldınız. Bize neden söylemiyorsun?
Vallahi sen böyle söyleyince bak şimdi ben de bir şüphelendim, doğru.
Neler oldu anlat bakalım Azra Hanım.
Anlatayım. Aslında başlarda çok iyi bir insandı. Böyle kendi halinde, işinde gücünde, saygınlığı olan.
Tatlı getireyim ben.
Ben getiririm. Zaten biliyorum hikayeyi.
Ben her şeye çok masumane başlamıştım. Ama nereden bilebilirdim ki? Böyle egoist, böyle yalancı ve skor çapkını biri olacağını ben nereden bilirdim ki?
Skor çapkını.
Çok ağladım. Çok üzüldüm.
Her şeyi anladım da peki bu dava işi nereden çıktı? Neden dava ettin? Yani aranızda şiddet falan mı vardı?
Beni kandırdı. Benim duygularımla oynadı. Oynattı resmen beni. Cihan Hocam, söylesenize. Bir insanı kandırmanın, duygularıyla oynamanın böyle bir cezası falan var mı?
Yani bilmiyorum yani ama siz de sanki bile bile bir lades olmuş gibi bir yani siz sordunuz mu yani?
Bilmiyordum. Tamam mı? Ben bilmiyordum. Bana söylemedi. Söylemedi.
Ah çok özür dilerim ya benim yüzümden. Ben kusura bakmayın. Yani Cihan öyle söylemek istemedi, sizi yargılamak istemedi. Değil mi Cihan?
Kim bu şerefsiz? Sen bir anlatsana. Neymiş adı soyadını ver bize de bir karakola çekelim. Neyse suçu zaten çıkar ortaya. Adam değilmiş belli ki.
Tanıyorsunuz aslında.
Tanıyoruz.
Hepiniz tanıyorsunuz.
Oğlum.
Mert, iyi misin koçum?
Bülent abi. İnci'yi ben öldürdüm.